Dostlar, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Ee, tarihlerimiz yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi üçü gösterirken şu anda Kültepe Teleferiği ile Vedat abi, bizim dev olan Kaan, zır deli Ercan'la birlikte <laughs>
Abi zır yaptı beni.
zır deli Ercan'la birlikte e, yukarıya doğru çıkıyoruz. E, Cuma ve cumartesi gün inanılmaz, hani çok böyle aşırı bol kar yağmadı ama ya şuralar, şu pistler var ya, şu anda buralara girmek için can atıyoruz. Gelmeyenler, yataktan kalkıp gelmeyenlerin de canı çeksin, gelemeyenler de inşallah e, duvara vursun diyor <laughs> Vedat abi. Evet, e, gelemeyenlere de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Onlara da Allah en kısa zamanda e, gelip buralarda kaymak nasip etsin. Sözü nereye getireceğim? Sözü arkadaşlar, hava inanılmaz güzel. E, rüzgar böyle beş on kilometrelerde falan. E, derinlik güzel. E, bolkar çok keyifli. Sezonun en güzel bolkarı, bol, bolkarı olacak inşallah. E, ve ekiple birlikte kendimizi bol kara atacağız. Haydi bakalım tepeye çıkalım. Tepeye çıkınca şu tarafa doğru yürüyüp şuralardan şuralardan şöyle geriye doğru vadilerden, dağlardan, tepelerden.
İrmaklar.
Evet, tahtamı, tahtamı düşürüyordum vallahi aşağıya. Tahtamı düşürüyordum. Son anda yakaladım. Evet.
İrmağa gidiyoruz, irmağa.
Evet, evet. Irmağa gidiyoruz diyor.
İrmağa gidiyoruz.
Evet dostlar, hadi yukarıda görüşelim. Görüyorsunuz ağlıyor, ağlıyordu. Ayakkabılarını çıkardı. Murat abi diyor senin yüzünden doldu diyor. Murat abi diyor senin yüzünden çapraz bağımı kopardı. Ağlıyor, sürekli ağlıyor. Her şey Murat abiden. Ee, ayakkabını bağlamazsan olacağı bu. Arkadaşlar tarihler yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi üçü gösterirken Kültepe Teleferi'nin hemen arka tarafında bakın Ercan, ben ve Bolkar. Derinliğe bakın. Ondan sonra diyor ki bu kadar bolkar aldın diye söylemedin. Kardeşim, iyi bir snowboardçu her türlü şartta her türlü şarta hazır kayar. O yüzden bulutların üstünde sanki uçar gibi diyeceğiz birazdan. Erciyes Kayak Merkezi. Bol kar yapacağız Develi tarafına doğru. Ve derinlik bir bot boyu. Yer yer diz boyu. Yer yer mükemmel. Yer yer mükemmel. Haydi bakalım. Bu keyfe hep birlikte hazır mıyız? Evet, bizden önce, biz önce geldik ama bizden önce hızlı gelen arkadaşlar var.
Neyse acele etmeyin de dikkat edin. Biraz güçlü.
Ya Allah! İşte! Woo! Sil baştan başlamak gerek bazen. Woo! Uçar gibi! Uçar gibi! Kaan önde. Ercan. Oo! Çok keyifli. Mükemmel. Perfect. Woo! Ah! Ah! Kaan gidiyor. Yardırdı gitti ekip. Yardırdı gitti. Woo! Çok güzel. Perfect. Kaan. Ercan. Bulutların üstünde sanki uçar gibi. Ah! Oradan değil ya. Ah! Oh! Ah! Ah! Vuruldum, çarpıldım. Ben sana. Oh! Hakikaten çarpıldım la. Oh! Ne biçim saplandım arkadaş ya. Ah. Oh. Hadi biz düz gidelim. O ayrıldı artık. Yapacak bir şey yok. Erciyes'e gel. Şarkı yaptırmışlar ya. Erciyes'e gel. Erciyes'e kaymak çok güzel. Erciyes'e gel. Oh. Ay baba vay. Gel gel gel. Erciyes'e gel. Erciyes'te kaymak gerçekten çok güzel. Nasıl? Fena değil. Güzel güzel idare eder. Bu, bu şartlarda bunu bulmuşum. Hala güzel değil diyor ya. Ha, ön bağlama çözülmüş. Ben de niye orada hükmedemiyorum diyorum ya. Ah.
He? Güzel güzel, iyi iyi. İyi idare eder. Ha? İkisi birden çözülmüş ya. Ben tek ayak kayıyormuşum ya. Ah. Evet. Geldiğimiz yerler buralar. Woo! Nasıl fışkırttırıyor? Nasıl fışkırttırıyor? Haydi deli olan. Hadi deli oğlan. Malı taşa sürtüyordum. Bakalım.
İşte o. İşte o geliyor. Dur çek beni. <laughs> Kaldım. Buralar hızlandır. <laughs> Gitmiyoruz. Dur durduruyorum sen. <laughs> O ne abi?